Abi sen aramışsın ama ben hiç duymadım. Konuştum ya. Buna yetiştim.
Yetiştik mi?
Ay ben hala seni arıyorum tamam.
Benim o. Aha.
Tamam.
Geliyor.
Bak şikayetten vazgeçmediler için sürekli.
Hı?
Kurallara baktın değil mi kızım?
Evet. Bu bizimmiş zaten. O anne.
Abla iyi akşamlar, kolay gelsin. <laughs> Baklava sözümüz vardı ama <laughs> bakarız yine. <laughs>
Baklavada çalışırsam sana getiririm.
Biz kabul etmiyoruz zaten.
Sistem kapandı. Almıyor, almıyor. Sistem kapandı.
Sistem
Sistem almıyor mu? Ne yapacağız şimdi?
Biz bıraksak yarın işlem alsanız öyle olur bizim için.
Ne o?
Üç taraf hazır hani.
Ama kontrol etmem gerekiyor. Uzun sürüyor o da. Kimlik tespiti yapmam lazım. Kontrol etmem lazım.
Kimliklerini göstersinler.
Sıcakta 33 geçiyor saat.
Bu hepinizin bir mi?
İşte taraflar karşı davalarından vazgeçiyor.
Tamam, o biraz uzun sürüyor yani.
Anlaşmalı.
Bunu verdiğine emin misin?
Kimlik tespiti falan yapmam lazım.
Bakalım.
Bunu verdiğine Fotokopisini verelim.
O anneninki.
Evet, fotokopisini getireyim istiyorsa
Kendi el yazılarıyla olmuyor işte öyle. Tamam, yarın gelin, tamam mı?
Şimdi yapsaydık zor anlaştırdı.
Bana aittir diye.
Çocuğu okula falan gidiyor hanımefendinin. O da zor çıkıyor.
Evet.
Hani zor toparladım. Anca bu vakte yetişebildim bugün. Çok zor ayarladım.
Bize torpil geçemez misin abla?
Senden ricam.
3 dosyadan kapanacak yani. 3 dosya.
Sistem kapandı da o yüzden. Kapattı.
Bizim için.
Hiç biz şimdi versek yarın.
Tamam, siz zaten geliyorsunuz sürekli. Geldiğiniz zaman getirin. Görüyorum ben sizi. <laughs> Tamam.
Tamam görüyorsun da.
Nerede bu dosyaları?
Çünkü ben çocuğum var.
Bir sürü dosyam var senin.
Bir tanesi savcılık, biri mahkeme.
Bilemem ben şimdi.
İki savcılık, bir mahkeme dosyası.
Hepsinden de geri geri çekecek. İşte çok uzun sürer o hepsini tek tek Tamam, o 3-4 tane dosyanın işlemi var.
Evet. Benimki de hazır. Ya evraklar hani dosyaya girse iki savcılık dosyası var, bir mahkeme.
Siz de ricam.
Yani uzun, tek tek hepsine bakmak lazım. Kontrol et. O da benim 15-20 dakikam alır burada en az. Yarım saate yakın sürem alır. Yarın gelin yani, zorlamayın.
Yarın gelebilir misiniz?
Bizim için fark etmez.
Tamam, yarın sabahtan alalım o zaman buradan.
Aha.
3 tane dosyanız olduğu için.
Tamam. Yalnız 9.30 gibi yapabiliriz.
Yani bir tek kişi olur, bir dosyası olur.
9.30 sabah.
Evet.
Tamam, 9.30 gibi burada oluruz.
Tamam, tamam, öğleden sonra gel.
Onlar için diyorum ben.
Tamam, gel 9.30'da.
9.30'da.
Tamam, gel gel.
Tamamdır.
Bunlar bize mi kalsın?
Evet, onlar sizde kalsın.
Yarının tarihi geçiyor mu bunda?
Geçiyor geçiyor, sorun olmaz tarihte.
Tamam.
Tamam, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Şimdi yürüdük.
Hı.
Tamam. Yarın sabah mı?
Aynen, yarın sabah 9.30.
Yalnız ben yarın erken gelemiyorum. Siz halledersiniz değil mi? Sen olmamışsın.
Yok yok o. Hayır.
Bak bunu
Hayır.
Yok.
şöyle benim şu yüklü şundan sana anlatıyorum ki. Hakkını helal Ben de sana Cansu Hanım, bak ben sana diyorum ki
Ben olsam da aynı şey. Ben olurum, beni arayın siz. Gelirim ben.
Yok, bizim artık avukat hanımla sağ olsun bize yardımcı oldular, artık yeter. Onun da kendine göre işleri var.
şöyle yeterden ziyade benim işlerim yok zaten.
Evet.
Hep size şunu dedim.
Evet. Tamam.
Kendi iradenizle mi veriyorsunuz? Maddeleri okudunuz mu?
Evet.
Anlaştınız mı? Bir de şurada birbirinizi bir helalleştirebilsem ben mutlu ayrılacağım.
Yani gerçekten gerek yok.
Ay lütfen ya.
Hepimiz kendi... Zaten biz burada emanetiz yani.
Gün ya.
Evet.
Tamam, yarın 9.30'da burada olurum o zaman.
Ya bir merhaba merhaba bir şey yapın ya.
Bilmiyorum.
Uygun mu?
Kardeş bundan sonrasında iyi geçineceğiz.
Sen alırım. Sen alırım.
Ya abla zaten benim bir ayağım
Kurban olayım ya.
Seni biliyorum.
çukurda. <laughs> Yani beni helallesene, helalleşmesene.
Sokaktaydın. E sen 45'sin ben 46'dayım. Gene
Evet.
Tamam.
çukurdayız.
Evet.
Kalp krizi o bu yani Allah aşkına
Yani biraz şey.
Yani tokalaştığımız zaman iyi olacağız mı?
birbirinize yüzüne bakın.
Tamam tokalaşın.
Evet.
Tamam.
Hadi hadi.
Gel tokalaşalım hadi.
Levent abine küçüklüğünü göster.
Hı, tamam.
Hadi. Tamam.
Tamam, hakkını helal et kardeşim. Benim de sorun varsa sen hakkını helal et.
Ama bundan sonrasında lütfen geçin.
Hı. Biz oturalım istiyoruz.
Onun da suçu yok, senin de suçun yok.
Biz hayır.
Çok rica ediyorum.
Hadi biz burada oturacağız. Ya bir sene ya ben
Biz fazla oturmayacağız. Gideceğiz. Çocuk okutmak için bekliyoruz burada.
Onlar da zaten
Bizim evimiz değil burası.
Yok yok hayır. Biliyoruz sen de oturup kalkıyorlar.
Biz buraya sahiplendik. Sadece kontratımız var.
Kimseye uyuma.
Hocam kontrata göre hareket ediyoruz. Devletimizin verdiği yasalara göre hareket ediyoruz.
Ya otur. Sen
Çekim yapıyoruz kamerayla ama evimize saldırı olduğu için mecbur kalıyoruz.
Şimdi çocuk
bundan sonrasında merhaba bir ihtiyaç.
Bakın burada çocuk var, kadın var. Evet.
Ya bundan sonrasında
Tabii tabii.
Bak şey
merhaba bir ihtiyaç var mı? Çay içer misin? Kahve içer misin?
Tamam, sen okuyorsun hastaneye, sen hastaneye götürsün.
Çocuğun bir ihtiyacı var mı? Kızın bir ihtiyacı var mı? Evin bir ihtiyacı var mı?
Öyle değil mi?
Onu da
En yakın komşu yetişir.
Komşu komşunun külüne muhtaç.
Başınıza bir iş gelse en yakın komşu
Ya biz
Halil ilk geldiğimizde iyiydi.
yetişir.
Halil ilk
Hani komşu
Öyle değil
geldiğimizde çok
komşunun külüne
mi?
iyiydi.
muhtaç.
Komşu komşunun külüne muhtaç. Aynen öyle.
Halil sonradan bilmiyorum.
ya o da kiracı, ben de kiracıyım.
Halil sonradan Halil ilk geldiğimizde iyiydi.
Evet.
Orası kimseye kalmayacak.
Yok, o hasta olsa o
Görecekler yani.
Ne varsa sadece bir
gitmek, sen duyarsın, sen
Ben de
adım gel.
duyarsın, o duyar.
gideceğim.
Ya bir adım gel, bir adım
Yetişir yani.
O hasta, o dışarı çıkmaz hasta.
gelirler sana zaten.
Ben de gideceğim. Ben hastayım valla, benim kafam titriyor, her yerim titriyor benim. Karnım sancıyor benim sürekli.
Tamam sakin.
Ben hastayım, kendi de biliyor zaten. Kamera kayıtlarında da var zaten, gösteriyor zaten.
Adam Adamcağız elinden gelse kendi gidecek orada, doğru mu?
8 9'a götürüyor, 9'a doğru zaten içeri olurlar.
Tamam.
Yani şunu söyleyeyim, benim zaten cezai işlemim yok. Ben zaten ceza işleyemem. Yani suç işleyemem. Zaten hasta bir insanım.
Dilekçeleri vereceğiz ya.
Anlıyor musun? Ayakta duramıyorum
Ama ben de diyorum ki
Yapmaz yapmaz.
ben.
onunla falan geçin, iyi geçin diyorum, iyi geçin.
Evet. Heh. Bana yani kimse suç atamaz. Bir hapse attıramaz.
Senin evine kimse gelmiyor değil mi? Ben çaya geleceğim sana.
Heh. Gel abla gel.
<laughs> Vallahi geleceğim bak görürsün.
<laughs> Avni Bey'i de getir.
Gelip tepineceğim, evinde tepineceğim ona göre
Amcayı da getir. Heh.
Yani
almayı.
Osmanlı'dan konuşuyoruz.
şimdi tertemiz bir sayfa açın kendinize.
Evet.
Geçmişte olan geçmişte kalsın.
Ya vallahi hocam inanın ben şurada 1-2 sene daha oturacağım.
Çok güzel söyledin. Çok güzel söyledin.
Çocuğum okuyor.
Ahmet
Evet.
Bundan sonra kendi kendinize geçerken bir selam verin, o kadar.
Çok güzel söyledin. Gerçekten ben de oturmak isterim orada.
Yani
Ya bizim kendi de biliyor, biz evimize giriyoruz.
Aynen.
Kimseye bir zarar vermiyoruz. Televizyonumuzu açıyoruz. Telefonumu alıyorum elime. Yani kamera derken kamera şurası sizin kapınız şöyle dışarı doğru açılıyor. Burayı görmek zorundasınız.
Aslında kendisi için de iyidir.
Mecbursunuz.
Köy bile gelirse biz
Buraya çok gelen var.
Tamam o korkuyla yaşanmaz zaten.
müdahale ederiz. Kendi için de iyi.
Kurallara koyduk.
Bir gece gelin için de iyi.
Evet.
Evet, vallahi kendisi için de Cansu Hanım.
Kamera yasal hakkımız.
Ben bakıyorum, bu bakmıyor. Ben gözlü vallahi.
Devlete yasalarımız. Polis de geldi.
O kamera işleri bende.
Levent Bey, şimdi şöyle yapalım.
Evet. Yarın buluşalım.
Evet. Yarın siz bizim dilekçeyi verdiğimizi görün. Gözünüzle görün.
Vazgeçtiğimizi biz de sizin vazgeçtiğinizi görelim. Aynı anda verelim.
Tamam 9.30'da burada olalım o zaman.
9.30 mu 10.30 mu?
Siz nasıl uygun görüyorsunuz? Biz evdeyiz.
10.30 olsa benim için daha iyi.
Tamam 10.30 yapalım. Tamam.
Tamam, 10.30 olsun.
Hı-hı.
Biz de o yüzden
Yani herkesin evine kamera takma hakkı var.
Tabii ki de.
O da takabilir. Ben de takabilirim. Bir de evimizin içinde kamu malı oluyor. Evimizin içine takıyoruz biz.
Evet.
Dışarıda takmıyoruz.
Evet.
Bu ne oluyor? Kamu malı. Yani benim malım oluyor.
Baba, bunu çantama koyayım mı?
Evet, koy çantana.
Yarın sabah gelecek işte onlar.
He, 10.30'da geleceğiz. Bak onlara dikkat et.
Sadece şunu vermeyeceğiz dosyaya. Bu evde duracak.
He, o bizim ev kuralları onlar. Tamam mı?
Aynen evde duracak o.
Merdivene çıkmıyor. Çıkmıyor zaten abla bizim.
Evet, o evde duracak.
Bizim merdivene vallahi çıkmıyoruz.
Ya çıkmıyorsa ya işte iki tarafın da dediğini yazdım ben.
Çıkmıyoruz yani. Çıkmayız yani.
Bir saniye, bir saniye.
Şimdi abla, Cansu Hanım, abla diyorum kusura bakmayın saygıdan diyorum da biliyorum benden küçüksünüz.
Yok olsun, ben takmam.
Şimdi bakın bu konuyu kapatsınlar. Cami yönetimini de kapatsın. Ben çok uyardım bunları. Bak olaylar şeye gidecek abla.
Konuşuyor işte. Konuşuyorlar.
Çok büyüyecek. Daha kötü şeyler var bizde. Yani Orhan Bağ diyorsunuz da Orhan Bağ gelip bize saldırıyor. Mesaj dediğinizde kendi söylüyor zaten. Benim çocuklarım diyor size ne diyor. Bütün İranları ben elimden geçiriyorum size ne diyor. Ya orada söylüyor zaten. Bir de camımıza saldırıyor böyle geliyor da. Çok kötü şeyler var elimizde.
Ya işte artık siz Halil'le çözdünüz ya.
Yani Orhan Bağ kaybetti. Müftülük aldı götürdü onu sakladı götürdü.
Ben Halil'e de dedim ki herkese barıştığınızı söyleyecek.
Şey yaptı. Hı.
Benim Levent'le bir husumetim yok diye herkese de söyleyecek o.
Evet. Şey bir de evet.
Biz barıştık diyecek.
Şimdi dediğiniz bu öbür davada bizim hiç suçumuz yok. Yani bu Orhan Bağ falan. Direkt bizim evimize saldırıyor.
Mesele ne biliyor musun? Suçun olup olmaması değil.
Hı hı.
Mesele mahkemelerde uğraşmak. Suçlu olsan da suçsuz olsan da bak sana şöyle söyleyeyim.
Ya abla inanın var ya.
Suçsuz insan suçlu da çıkabiliyor burada.
İnan 850 tane şey pardon YouTube'a attığım videoları şöyle söyleyeyim size 67 tane video attım.
Evet.
Hepsini kilitledim YouTube'da. YouTube Stüdyo'dan kilitledim hepsini. Geri tekrar. 850 kişi izledi. Savcılığa git ver dediler. Zaten savcılığa verdik. Savcılık bakın olayı kapatıyor.
İşte.
Tekrar soruşturmaya işte yer olmadığına dair diyor. Karar verildi diyor. Sonra peşinden bir dava açıyorlar bize. Bu saçma geliyor. 3 tane savcılık değiştiriyor. Buradaki şu girişteki savcılık ön bürosunda 3 tane bayan var. Bir tanesi İranlı. En üst katta 3. 4. katta da cezai 3. Asliye Mahkemesi var. Bizi bilerek böyle oralara atıyorlar. Yani bizim hiçbir suçumuz yok. Saldırılan biziz. Saldıranlar karşı taraflar. Anlıyor musunuz? Karşı tarafın eşime hakaret ettiği, böyle siz katilsiniz, Antepliler katil olur diyor. Eşim Gaziantep'li. Şimdi bir eşim Antepli. Ben Karabüklüyüm, babam Karabüklü. Sen diyor ben de Karabüklü değilmişim. Siz diyor Antep'ten geldiniz diyor. İşte diyor Siz diyor katilsiniz diyor. Antepliler katil olur diyor. Hepsi var bende.
Levent Bey,
Evet.
Şeyler yani.
Hı hı.
şimdi kim ne derse desin sonuç olarak büyüklük sizde kalsın.
Gelin gidelim bence.
Ya abi biz uzatmıyoruz. Bak 2 senedir biz susuyoruz.
Bundan sonra bundan sonra yok yok, bundan sonra sadece lafımı devam ettireyim.
Hala da susuyor. Bakın. Evet. Hı hı.
Bundan sonra geçerken bir selam verin. Aranızda bir bozuşmacı olmasın.
Ben evdeyim zaten, çıkmıyorum. Zaten görmüyorum. O beni görmüyor, ben onu görmüyorum.
Aynen. Yani şey yapmaya gerek yok.
Yoldan gidiyor yani. Hepimiz kendimiz.
Tamam. Da geçmişte herkes birbirine karşı çok kötü davranmış olabilir.
Şey diyeceğim. Yok biz bir şey yapmadık.
Bilmem, bir şeyler olmuş olabilir. Onlar mazide kaldı.
Evet.
Şimdi önümüze bakalım.
Ya kimse kimseye bir şey yapmasın. Otursun evinde. Hepimiz emanetiz bu dünyada yani.
Aynen. Ben ona tembihledim bayağı dedim.
Hepimiz öleceğiz. Evet. Ya gerçekten onunla benim bir sorunum yok.
Ha,
Ama aileme saldırıyor efendim. Çocuğa saldırıyorlar, kadına. Bana saldırır. Sokaktayım ben işte.
bundan sonra öyle bir şey olmayacak.
Yapmasınlar. Hepimiz insan. Sen de insansın.
Olmayacak. Aynen. Bundan sonra öyle bir şey olmayacak.
Ben İranlı ol, Iraklı ol, nereli? Ben evime geldi, ben ne dedim biliyor musun? İlk tanıştığımızda biz ırkçı insan ama ırkçılık yaptılar. Çocukları geldi böyle yaptı camımıza, akrabalarım geldi camımıza tükürttürdü. Hiçbir şey yapmadı bak, yemin ediyorum size 2 senedir evime saldırı oldu. Gene sustuk alttan aldık ama en son eşime saldırdığı zaman dışarı ben çıktım.
Levent Bey, bundan sonra öyle şeyler olmayacak.
Evet. İşte inşallah.
Ben bayağı tembihledim, merak etmeyin.
Biz de zaten bir iki sene daha buradayız efendim. Bakın bir iki sene daha burada oturmak zorundayız. Maddi durumları biliyorsunuz. Ülkenin durumlarını biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Kimsede para yok. Ülkede bak biz geçimini yardımına, bak ben hasta insanım. Geçimimi yardımına sağladım. Bu çocuk koruma altında. Devletin koruması altında. Bu çocuğa bir şey olursa elinde görüntüler de var. Sosyal medyaya atmayalım diyorum. Bakın bekliyorum. Duruyor bende daha. 20 sene de geçse bende bu görüntüler. Yapmasın, olmasın.
Bundan sonra hiçbir şey olmayacak.
Ben durdum bakın. Ben öyle bir adam olsaydım sosyal medyaya atardım.
Gönlünüzü ferah olsun.
Hepsini yüzünü gösterirdim. Yapmadım ama.
Bundan sonra öyle bir şey olmayacak.
Evet.
Gönlünüz ferah olsun. Ben iyice tembihledim.
Vallahi size inandık, size göre imza attık. Bilmiyorum. Bizim avukatımızı da istedik. Avukatımızın vekili geldi, kızı geldi.
Evet.
Bunları istedik biz. Talep ettik. Adalet Bakanlığı'na da gittik, söyledik. Efendime söyleyeyim, müftülüğe de söyledik, Diyanet'e de söyledik. Valiliğe gittik. Emniyet Müdürlüğü'ne gittik. Emniyet Müdürlüğü falan bu görüntülerde diyor ki bu arkadaş bana uzaklaştırma kadar istemiş. Hani bunu dedi Emniyet Müdürlüğü size saldırı var dedi. Burada bir yanlışlık var. Git dedi, itiraz et dedi bana. Gittim, itiraz ettim, düzelttirdik. Benim evim zaten altında. Ben nereye gideceğim yani?
Ya bundan sonra dediğim gibi komşu komşunun külüne muhtaç.
Evet.
Yani arada bir selam verip geçin.
Ya selam.
Onun haricinde de ne siz onunla ne o sizinle muhatap olmaz.
Evet. Ya şunu da söyleyeyim. Bakın ben buraya ilk oturduğumda şunu da söyledim. Ne benim çocuğumun dinine, ne benim ailemin dinine, ne zorla bizi camiye götürmeye yanına kalkışmayın dedim. Yönetim bizi camiye götürmeye çalıştı. Yani bunların hepsini biz konuştuk ilk başta. Ya kardeşim ben giderim, istersem ibadet ederim, istersem etmem, istersem evimde ederim, istersem hiç etmem.
Tabii ki sen sonuna kadar özgürsün ki.
Kimse ilgilendirmez. Evet, bak çocuğun zaten okulda Kur'an kursu görüyor. Devlet zaten zorunu veriyor bu çocuğa. Değil mi?
Evet.
Veriyor.
Ben dedim yani istersen ibadetimi, ben bir de hasta insan. Kanamam oluyor sürekli benim. Benim sağ olun. Kanamam oluyor benim sürekli. Yalnız zaten dedim ki benim cezai işlemim yok zaten. Yani ben zaten <laughs> yani raporlu insan. Anlıyor musun demek istediğimi? Yani bana bir şey olduğu zaman zaten karşı taraf suçlu olur. Ben olmam yani. Bunu ne demek istiyorum?
Tabii tabii.
Yani, evet.
Yani dediğim gibi bundan sonra ben tembihledim onu merak etmeyin.
Evet. Sağ olun. Allah razı olsun. Hı hı.
Ondan yana içiniz ferah olsun. Bundan sonra sıkıntı olmayacak.
Bizde sıkıntı yok. Biz onu kardeşimiz gibi kabul ettik içimize ama o bizi kabul etmedi.
Eyvallah.
Biz vallahi bir şey yapmadık.
Ondan yana da sıkıntı olmaz, merak etmeyin.
Bir sürü şey verdik. Bir sürü bakın Cansu Hanım'a da verdik bir sürü şey.
Evet.
Daha da var bizde. Saklıyoruz, duruyor. Yapmak istemiyoruz. Rica ediyorum. Uyarın. Biz bin defa uyardık.
Yok yok. Dediğim gibi.
İnanın. Rica ediyorum. Durdurun artık onu. Yani o durmuyor.
Dediğim gibi ben
Yani durduramıyor. Dursun yani. Evet. Evine baksın.
dediğim gibi düzgünce tembihledim onu.
Yaşantısına yani otursun. Ülke, benim ülkem onun ülkesi olsun.
Yasal sorumluluklarını
Ben Türkiye'yi de istemiyorum. Onun olsun komple.
yasal sorumluluklarını da anlattım.
Evet, gerçekten onun ülkesi olsun.
Yani gerektiğini.
Onun vatandaşı yapsınlar bu ülkenin. Bu ülkenin sahibi olsun. İstediğin ev versinler. Bak, İnanın hiç umurumda değil. Bak belediyeden kömür de alıyor zaten.
Evet.
Hiçbir şey de demedik. Gidip insanlara kimseye de şikayet etmedik. Her türlü devletten yardımını alıyor. Ben ona karışmıyorum. O da bana karışmaz. Bak burada benim çocuğum var.
Tamam. Bundan sonra karışmayacak size.
Bak. Ha, akrabalarını getiriyor gecenin bir yarısı üstümüze tepindiriyor. Rica ediyorum.
Bundan sonra dediğim gibi ben o hususlara da dikkat etmesi
Yani olmasın. Size göndereceğim. Bakın Cansu Hanım benim numaram. Herhangi bir şey olduğunda video olarak, resim olarak size gönderirim bak.
Tamam tamam gönderin, sıkıntı yok.
Hah.
Bundan sonra dediğim gibi ben o hususlara dikkat etmesi için uyaracağım.
Evet. Tamam. Bizde sorun yok. Biz sosyal medya atmak istemiyoruz. Biz bekliyoruz.
Tamam.
Biz sizleri bekledik bu zamana kadar. Ve şu anda sosyal medyaya atabilirdik. Peki, evime de saldırı. Tavanları kırıyor benim. Su dolu tavanları. Koridor, mutfak, oda. Biz nerede yaşayacağız? Zaten iki odalı bir evde oturuyoruz.
Evet.
Nereye gidelim biz?
Yani işte birbirinizi idare edeceksiniz biraz. Evet.
Abi işte diyorum
İki taraflı olması gerekiyor. İki tarafta aslında sokması gerekiyor.
işte sorun yok bizde yani. Sorun olmaz. Biz sorun istemiyoruz ya. Biz yaşamaya devam etmek istiyoruz.
Tamam, bundan sonra da sorun olmaz inşallah.
Evet. Çocuğumuzu okutmak istiyoruz. Çocuğumuz okusun, geleceğe hazır olsun.
İnşallah.
Gidelim.
Herkes kendi geleceğine baksın. Yani biz, evet, inşallah.
Hadi gidelim. Hadi. Hadi gidelim.
Hadi Elmas Bey, hayırlı uğurlu
Sakin ol.
Sağ olun.
olsun. Bundan sonra hep her taraf birbirine emanet, tamam mı?
Tamam.
Uyumayacak, uyumayacak. Uyumayacak.